Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı sekiz ve sekizin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Yani burada şu anda yirmi ilmek var. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle bir iki sıra e, haroşa ördüm. Haroşemi de ters ördüm bu arada lastik yerine. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki iki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Ardından ipi benden yana alıp ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar bir, iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıp ipi tekrar benden yana aldım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimi yine burada ters ördüm. İpimi arkaya alıp sıradaki iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıp kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bu iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum ve ipimi arkaya alıyorum. Bu altı ilmeği arka yüzde düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpi benden yana aldım. Yine bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıp ipimi arkaya alıyorum. Tekrar düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Sıradaki örmediğim iki ilmeği tekrar örmeden sağ şişimi alıp şöyle kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. İkinci sırayı tamamlamış oldum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra yine aynı işlemi yapıyoruz. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alıp tekrar altı ilmek ters.
İpimi tekrar arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği, yani örmediğim iki ilmeği bu sırada da örmüyorum. Şişimi aldım. Tekrar altı ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıp tekrar bu iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıp kenar ilmeğini düz ördüm ve üçüncü sıramı tamamlamış oldum. Dördüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bu iki ilmeğimi yine örmeden aldım. altı ilmek düz. altı ilmek düz ördükten sonra ipi benden yana aldım. Yine bu iki ilmeği örmeden şişimi alıp kenar ilmeğini ters ördüm ve dördüncü sıramı tamamlamış oldum. Beşinci sıra ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada örmediğim ilmeklerimi düz örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz örüyorum. Yani bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Beşinci sıra ön yüzde. Evet, beşinci sıra ön yüzde sıramı tamamladım. Altıncı sıra arka yüzdeyim ve bütün ilmeklerimi burada da ters örüyorum. Modeli bir kez kurmuş oluyoruz. Modelimiz altı sırada bir kaydırmalı olarak kendini tekrar ediyor. Yani bir kez daha kuracağız modelimizi.
Evet, sıramı tamamladım ve dediğim gibi modelimi bir kez kurdum. Şimdi modeli kaydıracağız. Tekrar model kuruyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıyorum. Ters örüyorum. bir. Bu düz ilmekleri ters örüyoruz. iki, üç ve dört ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu iki ilmeği, bakın şu altı ilmeğin e, ortadakileri kaydıracağız şu şekilde. Şu ikisini örmeden alacağım. Bu ikisini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimi ters olarak ördükten sonra ipimi arkaya alıyorum. Bu iki ilmeği yine örmeden alıyorum. Bu iki ilmeğim bu altı ilmeğin ortadakine denk geliyor. Bakın şu ikisi. İpi benden yana aldım. Burada zaten dört tane ilmeğim kaldı. Bunları ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ters. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Bakın şöyle göstereyim size. Kenarlara yarım, ortaya tam model kurmuş olduk. Arka yüzdeyim ve ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Kenar ilmeğinden sonra ipimi arkaya alıp bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu iki ilmeğin ikisini yine örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıp bu sefer altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmeğin ikisini örmeden sağ şişimi alıp tekrar düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamlıyorum. Devam ediyorum. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. İpi benden yana alıp tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bu iki ilmeği örmeden şişimi alıyorum. İpi benden yana alıp tekrar altı ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki bu iki ilmeği, yani örmediğim iki düz ilmeği örmeden yine sağ şişime geçirdim. Tekrar dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim.
Yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Yani örmediğimiz ilmeklerimizi de beşinci sırada örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Altıncı sıra arka yüzdeyim ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sırayla birlikte de modeli iki kez kurmuş olduk. Daha fazla devam etmeyeceğim. Şimdi sıramızı geçelim. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Evet, modelimiz anlaşılır oldu. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik e, uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Ve bu şekilde alt kısım dilimli duruyor. Bence bu modele lastik gerekmez. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Modelin şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü bu şekilde. Arka yüzünü de kullanabilirsiniz. Arka yüzü de gayet şık duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde etol şal örebilirsiniz. Ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.